Birinci Uluslararası Mithat Bilik Kültürel Mercekler Cultural Lenses adlı fotoğraf yarışmamız öğrencilerimizden yoğun ilgi gördü. Yarışma için oldukça kısıtlı bir süre olmasına rağmen 83 öğrencimizden 213 fotoğraf aldık. Sadece önceki dönemlerde üniversitemize gelen ve üniversitemizden giden Erasmus öğrencilerinin katıldığı bu yarışmada jürimizin elemeleri sonucu 37 fotoğraf finale kaldı. İlk olarak Ulusal Ajans'tan İlyas Binbir'e konuşmasını yapmak üzere mikrofonu vermek istiyorum.
Mithat'ı anlatmak için birazcık tanımak lazım. Mithat'ın güler yüzünü, o kara kaşlarını, kalın kara kaşlarını ve her zaman o güzel asil duruşunu bilmek lazım. Yani biz Mithat'la çalışmaktan hep memnun kaldık, hep onu sevdik. Yani Mithat çok özel bir insandı ve çok özel bir üniversitenin çok özel bir işini yapıyordu. Yani gerçekten.
Bugün Mithat'ın doğum günü. Mithat konusunda geç tanıdık ama erken aramızdan ayrıldı. Kendi hakkında konuşmak çok zor ama bir insandı, bir adamdı. Kurumsal aidiyeti çok yüksek bir arkadaşımızdı. Kendisini işe adamıştı. Gerçekten üniversitemizin Erasmus programının gelişmesinde inanılmaz katkılar yaparak geliyor. Baştan beri Sayın İlyas Bey'in de ifade ettiği gibi. Daha fazla bir şey söyleyecek durumda değilim. Anmak anlamında hem büstün geç açılışını yapıyoruz hem fotoğraf sergisi. Bu konuda Ender Bey'e
Mithat 1 Kasım 1983'te Diyarbakır'da doğdu. İlk öğrenimini İnönü İlkokulu'nda, orta ve lise öğrenimini Nevzat Ayaz Anadolu Lisesi'nde tamamladı. Lise öğrenimini bitirene kadar Diyarbakır'da yaşadı. 8 kardeşin en küçüğü olan Mithat Bilik, çocukluğunu ve ilk gençliğini farklı toplumların kültürel zenginliklerinin günlük hayatta yoğun olarak hissedildiği bu coğrafyada geçirdikten sonra yaşamına kültürel farklılıkların iç içe olduğu bir başka şehir olan Eskişehir'de devam etti. Yüksek öğrenimine Anadolu Üniversitesi İngilizce Öğretmenliği lisans programında başladı ve bu sırada burslu öğrenci olarak öğretim görevlisi Zekiye Doğan ile Uluslararası İlişkiler Bölümünde çalışmaya başladı. Kültürel farklılıklara olan sevgisi ve algısı her geçen gün büyüyen Mithat, kariyerine burada devam etme kararı verdi ve 2007 yılında Anadolu Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Biriminde uzman oldu. 2011 yılının sonlarına kadar Uluslararası İlişkiler Koordinatör Yardımcılığı görevini yürüttü. Bu arada askerlik görevini tamamladı. 2011 yılının sonunda Uluslararası İlişkiler Koordinatörü, Erasmus Kurum Koordinatörü ve Uluslararası Değişim Programları Koordinatörü olarak görev aldı.
2012 Şubat ayında ise kendisine nadir bir hastalık olan Ewing sarkoma teşhisi konuldu. 14 ay süren yoğun bir mücadele döneminden sonra 1 Nisan 2013'te aramızdan ayrıldı. 29 yıllık hayatının hastalık dönemi dahil tamamında güler yüzü ve yardımsever doğasıyla tanınan Bilik, Uluslararası İlişkiler Birliği'nde çalıştığı yaklaşık 10 yılda birçok ulusal ve uluslararası toplantıda Anadolu Üniversitesi'ni başarıyla temsil etti. Ortaklıklar ve projeler geliştirdi. Farklılıklara ve yeniliklere hoşgörülü ve meraklı yaklaşımı tüm iş ve özel arkadaşları, uluslararası iş ortakları ve öğrencilerle neşeli samimi iletişimi ve fedakar davranışlarıyla birçok insanın hayatında kalıcı izler bıraktı. Hobileri arasında sinema, amatör fotoğrafçılık, teknolojik yenilikleri takip etme ve küçük icatlar yapmak olan Mithat Bilik'i, Uluslararası İlişkiler Birimi olarak hem hobileri hem de iş yaşamıyla bütünleşen bu yarışmayla ölümsüzleştirmeyi amaçladık. Umuyoruz ki bu yarışma, Mithat Bilik'in hayatı boyunca önemsediği farklılıkların zenginlik olarak algılanması, kültürel öğe ve detayların küresel dünyada kaybolmaması için atılan bir adım, adını ve değerlerini ileriki nesillere aktarabilecek görsel bir kanıt olacaktır. Şu anda müsaadenizle ben açılış için Rektör Bey'den ve İlyas Bey'den hocasının mitosu, nişanlısının kıymetlisi, arkadaşlarının değerlisi, öğrencilerin yardımına koşan abisi, sevgili arkadaşım Mithat. Güler yüzünle herkese yardım eli uzattığın, bütün farklılıklara kucak açtığın, yeni icatlarınla, orijinal fikirlerinle ve fıkralarınla yüzümüzü güldürdüğün, asansör müziklerinle ofisi huzura kavuşturduğun, sakin tavrınla her zorluğun üstesinden geldiğin, Mithat şimdi ne yapacağız dediğimiz her anda bizi aydınlattığın, derdimize derdin gibi koştuğun, titizlikle çalıştığın ve disiplinli çalışmayı öğrettiğin, Anadolu Üniversitesi'ni ve Erasmus Ofisi'ni ailen gibi görüp özverili çalışmalar sergilediğin, birçok milletten insanı bir araya getirdiğin ve en önemlisi aileni, dostlarını ve seni seven birçok güzel insanı ayrılmayacak bağlarla bir arada tuttuğun için sana çok teşekkür ederim.
Mithat benim kardeşimdi. Aynı anneden doğmadığımız, Kan bağıyla da bağlı olmadığımız ama daha büyük bir bağla bağlı olduğumuz, yürekten bağlı olduğumuz kardeşimdi. 10 yıl önce ofisten içeriye girişini hatırlıyorum. Birlikte çalışmaya başlayışımızı hatırlıyorum. Ben Muhlis Bey'dim, o da yavru Mithat. Sonra Matrix'e terfi etmiştik. Ondan sonra da Ezel, Gülsüm ve diğer arkadaşlarımızın katılımıyla Voltran'ı oluşturmuştuk. Benim için mitostu ve inanın bana, aranızda çoğu insan onu tanımıyor ama bazen sinirlerimi bozacak kadar iyi olduğunu söylerdim. Asabımı bozma artık rica ediyorum, biraz kızar mısın diye ben ona kızardım. Kanatlarının kopartılıp dünyaya gönderilmiş bir melek olduğunu düşünürdüm çoğu zaman. Çok şey öğrendim. Çok şey öğrendim. Evladım yaşındaki bir adamdan hayatımda hiç öğrenemeyeceğim kadar çok şey öğrendim. Ve sizi temin ederim. Bu üniversitedeki Uluslararası İlişkiler Ofisi'ni kuran ekip olarak bu sözümü ciddiye alın lütfen. Bugün eğer bu üniversite Türkiye çapında iddiası olan bir üniversiteyse uluslararasılaşma vesaire konusunda, inanın bana, bununla şu an hepimiz övünüyoruz. Ama bunda en çok Mithat'ın hakkı var. Hakkını helal etti mi bilmiyorum ama eğer benim bir parçacık hakkım varsa helal olsun. Çok özlüyorum, çok özlüyorum, çok özür dilerim. Sizden tek ricam dua edin lütfen. Ölüm son değil. Yok olmadığını biliyorum. Öldüğü için de üzülmüyorum zaten. Çünkü onun başka bir yerde, çok daha iyi bir yerde olduğunu biliyorum ama ben kendi derdime yanıyorum. Çok zor. Mithatsız olmak çok zor. Çok teşekkür ederim.